3 harfli marketlerde satılan koltuk yıkama makineleriyle koltuk yıkanır mı? Tabii ki yıkanır. İşin doğrusu o. Onlar da koltuk yıkama makinesi. Bazıları çıkıyorlar, yıkanmaz etmez diyorlar ama tabii ki yıkanır. Ancak şöyle vakum gücü düşük olduğundan ve su püskürtme gücü de aynı şekilde diğer bizim kullandığımız sanayi tipi makinelere göre daha düşük olduğundan güzel bir temizlik yapacaksanız bir tane üçlü koltuğu 2 saatte yıkarsınız. Akabinde sadece vakum gücü pompası da değil. Makinenin hazneleri de küçük. Yani temiz su haznesi, kirli su haznesi 1-2 litre yani. 1-2 litre olduğu için ne yaparsanız yıkamada sürekli su bitecek, kovanı su dolacak, tekrar su bitecek, su doldur, su boşalt. Bununla uğraşacağınız için hani uzun sürecektir ama yıkanmaz değil, tabii ki yıkanabilir. Çok kirli koltuksa, yani 3 senedir 4 senedir yıkatmadıysanız bir koltuğunuzu, çok kirliyse daha da zor olacaktır. Çünkü hem vakumu düşük hem püskürtmesi düşük, sizi epeyli zorlayacaktır. Ama bu yıkanmaz demek değildir. Tabii ki yıkanabilir. Bir diğer husus, hani kahve döküldü, çay döküldü, bilmem ne oldu, leke bulaştı koltuğunuza. Makineyle direkt alıp makinenizi çektirme işlemi yapabilirsiniz. Su vur çek, su vur çek yapıp kabasını oradan alıp ondan sonra güzel bir temizlik ürününüz varsa üzerine sıkıp sıktıktan sonra fırçalayıp tekrar vakum yapıp durulama yapıp alabilirsiniz. Bunun için kullanabilirsiniz. Ama genel yıkamada tabii ki sizi epey yoracaktır. Çok uzun sürecektir. Hazneleri küçük, vakum gücü düşük, pompa gücü düşük. Bu sebeple bir tane üçlü koltuğu yıkamanız bu kadar uzun sürecekse bir takımı yıkamanız belki bir gününüzü alacaktır. O nedenle tabii ki kullanabilirsiniz. Ancak kendinizi yormak istemiyorsanız, uğraşmak istemiyorsanız işini profesyonel yapan kişi veya firmalardan hizmet alıp koltuklarınızı güzel bir şekilde temizletebilirsiniz. Herkese teşekkür ederiz. Yani neymiş? Koltuk yıkanırmış o makinelerle ama çok uzun sürermiş. Bunu öğrenmiş olduk. Herkese hayırlı günler dilerim. Sağlıcakla kalın.